Kırsaydın.
Olur, bir dahakine kırarım. Haydi.
Tahir, şey Tahir.
Nefes, bana arıza çıkarma. Gidiyoruz, nikah işlemlerini hallediyoruz. Bir de yüzük alıyoruz, bitti.
Ben yüzük istemem.
Niye?
Vedat bana o yüzüğü taktırmak için çok işkence etti.
Nefes, Vedat'la evlenmiyorsun. Benle evleniyorsun.
Ama Vedat yüzünden evleniyorum. O yüzük bana hep Vedat'ı hatırlatacak. Sana da yazık. Vazgeçersen anlarım.
Vazgeçmiyorum. Vazgeçmeyeceğim. Vazgeçmeyeceğim. Nikah günü randevusunu nereden alıyoruz?
Merdivenlerden sola.
Eyvallah. Bekir abi.
Tahir. Uşağım. Bir gel bakayım benimle.
Abi.
Gel bir gel. Gel dedim. Bacım iyi günler.
Bekle abi burada.
Onunla evleneceğim.
He abi. Hayırdır, sıkıntı mı var?
Ateşe atlaysın, biliyorsun değil mi?
Evlilikten ateş diye bahsettiğini duyarsa yenge canını okur abi. Bence tövbe de.
Olayı kaynatma. Dul ve çocuklu bir kadın alıyorsun uşağım. İkinizi de yakacağız.
Dul olması için önceden evli olması lazımdı abi. Ama diyelim öyle, kime ne? Benim kimseyle işim olmaz, sizin de benimle olmasın. Uğraşmayın benimle abi.
Ya.
Ha bu arada... Eğer bu kızın canını yakarsanız ben de sizin canınızı yakarım. Bunu da bütün köye böyle söyle.
Şimdiden canını yakmaya başladılar değil mi?
He nefes, başladılar.
Tahir bak.
Nefes. Zaten milletle uğraşacağız belli. Ama sağ dünden beri çok biz ayar olayım, zorlama beni ha.
Selamun aleyküm, aleyküm selam. Nikah için gün alacaktık.
Ne zamana istiyorsunuz?
En erken ne zamansa, mesela bu akşam.
O kadar acil mi? Ee, doktor raporunuzda acillik bir durum yok.
Allah Allah. Rapor nereden bilecekmiş acil olup olmadığını?
Yani bu tür aciliyetlerin sebebi genellikle gebelik olduğu için.
Sahne arkadaşım aciliyet sebebinden. Belki geberiyorum kadının sevdasından. Belki bir an önce kavuşmak istiyorum. Sahne. Sen ver şu günü.
Tahir sakin.
T- Tamam. Bir saniye. Yarın nasıl?
Nasıl?
Güzel.
Güzelmiş. Tamam, nereye imza atıyoruz şimdi?
Rica edeyim. Kalem, kalem. Şunları dolduralım.
Yarın haberleşiriz.
Tamam. Tahir.
Ne var Nefes?
Şey. Biz şey olunca.
Evlendiğimizde Nefes. Biz evlendiğimizde.
Tamam biz evlendiğimizde. Konakta mı yaşayacağız?
Evet. Neden sordun?
Annem beni istemiyor. Abin de istemiyor. Ya ben nasıl kalacağım o konakta?
Alışacaklar. Üstelik evlendiğimizi duyar duymaz Vedat deliye dönecek. Nereden nasıl saldıracağı belli olmaz. Evde ben yokken aklımın sende kalmaması lazım Nefes. Başka soru?
Yok. Sen nasıl emir buyurursan.